Tekstil firmasının modelhane sistemini oluşturan unsurlar plotter, dijit masası, fotoğraf dijit masası var. Bir de diğer manuel dijit masamız var. Bilgisayar ve kalıp programı. Bilgisayarda kalıp çizim programından oluşmaktadır bir modelhane. Plotterlarımızdan bahsetmek istiyorum öncelikle. Plotterlarımızın özellikleri var. E, tekstil firmaların kumaş enlerine göre bizim de plotter büyüklüklerimiz var. Orta boyda plotterımız, geniş, büyük boyda plotterlarımız mevcuttur. Bu plotterlarımız hakkında e, çift kartuş sahipliği plotterımız, e, mürekkep püskürtmeli plotterımız var. Çift kağıt takma özelliği var. Bir de network ağ bağlantısıyla çalışmaktadır plotterımız. Network ağ bağlantısı sayesinde bir modelhanenin içerisinde birden fazla modelist ortak olaraktan bir plotter'ı kullanmaktadır. Bir modelhanenin içinde beş tane modelist, bir tane plotter'ı server gibi.
Hmm. Server gibi yani.
Evet, network ve ağ bağlantısı sayesinde.
Süper.
Bu bizim son iki bin yirmi yılına ait yeni plotterlarımız. Otomatik olaraktan da kağıdı kendi kesiyor yeni makinelerimiz. Pastal bitiminden sonra otomatik olaraktan kağıdı kendi kesecek.
E siz her şeyi bitirmişsiniz.